Atla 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 atla. Helal. Aa, ya sen beni nasıl itiyorsun ya?
Çaldım mı?
Çok fena çaldın hem de.
Ben çalmadım kanka.
Sen çaldın. Öldün mü lan?
Ben çalmadım.
Öldün mü?
Oğlum bak ben yandan geçtim vurdum adamı, sen mal mısın?
Ölüyor musun? <laughs> Ölmüşsün.
Şimdi canı yok.
Bir şey demiyorum. Konuşsa. Ya kankam bloklama.
<laughs> Abi. O.
Ya aslan parçası.
Helal olsun lan.
Ya ben niye Oo iki turuncu ha. Oğlum ben sizin içinize girdim.
He.
Beni niye fark etmediniz? Hadi oğlum. Gidin öldürün onları. Hadi ben de kaçar Oo kaçtım.
Geliyorum kanka, geliyorum.
Kanka. Lootladım kaçtım.
Çık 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 çık. Çapraz gidelim, daha mantıklı.
Mor kaşındı ya. Aynen. Oğlum ben Spider-Man'im, unuttun mu?
Oradan yani düşmeyeceğin. <clears throat>
Fortnite oynuyorum.
Şey sorun yani.
Kanka Fortnite oynuyorum ben.
Harika da.
Harika değil mi kanka? Şu an ben tepedeyim. Binanın tepesinde şu an şehre bakıyorum.
<laughs>
Dünyanın bana ihtiyacı var. Evet. Bu dünya adamların kafama bir alev topu atsa var ya, hayatım yediye...
İster misin? Düştüm.
Ya hak.
Geliyorum. Geldim.
Ö, aldım onu. Kaç. Kaç.
Helalsin.
Kaç. Oh. A- altın elma. Sen ateş topuyla ben bunların base'ine atlayıp T N T'leri döşeyip şey yapıp. Kanka hızlı kazanma taktiği yapalım mı?
Direkt ortaya.
Evet deseydi var ya, evetin e'sini duyduğum anda döşerdim. Ne oluyor lan? Oğlum sen fazla zekisin ha.
Bir.
Geri zekalı. Bu arada griler biraz bot gibi.
Küçücük bir bir de.
Elmas kılıcı.
P dört P dört kaç?
Kaç kanka, bir can. Al. Kanka nasılsın? kırk tane T N T alıp patlatalım mı bunları?
Bizi mi öldüreceksin?
Tamam. Birinin canı bir. Öldürdüm.
Kilimi çalma.
Ya sen benim çalmamı al.
Elmas set çekeceğiz, beklesene.
Bekliyorum. Al şunu. Sen bölüştür.
Ender Pearl al, elmas kılıç al.
Lan o sıçrama aldım ben mal gibi. İki tane.
Biri var, biri var, biri var.
Biri kim abi?
Evet biri.
Biri kim?
Biri kim?
Biri kim abi?
E biri kim abi?
Oğlum bize zıplama var la. Bizi mi yenecek? İyi kaçıyor.
Ölümüne kovalarım ki.
Oo Turkuaz burada. Turkuaz adamım. Hey man, nasılsın adamım? Oh hey man, bir tane daha mı? Ha? Kaldıralım ha bir tane daha.
Öyle birisi var mı kanka?
Hey man, oğlum seni de öldüreceğim adamım.
Arasa sen.
Ya sen oğlum bak yapma ya. Gelsen abi şuraya. Abi.
on dört Emerald.
Bak abimi çağırmayayım. Yapma bak, abimi çağırmayayım mı?
O. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Abi gitsene sen ya. Abi bak.
Aa.
Ping, ping yeden çalışıyormuş lan.
O çocuk makroyla bana var ya böyle vura vura gelmeye başladı ha.
<laughs> Adam <laughs> Adam şimdi dümdüz yol çıkacak.
Sen de yani o kadar yükseğe yol yapmışsın ki kanka.
Hep böyle devam edecek.
Kanka hala yukarı çıkıyorsun.
İzle bak.
Dur artık. Atlama kafasına bak öleceksin.
Yok. Kim ben? Atlama kafasına öleceksin kanka.
<laughs>
Kim alırsa.
Çalama çalma. Yes.
Hayır. Şey, şey lazım mı? Altın falan lazım mı? Set yaparsın.
Değil ama sen bana at. Sandığa koyuyoruz. Birikim kardeşim. Bunlar gelecekte değerlenecek. Ömürlük.
Arkanda şey var, kırmızı var. Arkanda kırmızı var. Yap yap. Ha, tamam.
Abi bu kadar bot olma ya.
Ne dedin? Froka yazıyor. Yat. Lan havada kaldı çocuk. Havaya bak. Arkana bak, arkana bak.
Biliyorum biliyorum gördüm. Kanka çocuk bayağı bir hile bu arada.
Allah belamı versin ki bunu hatta gözüm.
Çocuk bayağı bayağı hile. Çocuk dehşet hile. Baksana bak bak altını tamamlayacak ki şey olmasın. Bak bak altını tamamlamaya çalışıyor ki nasıl tamamlayacak.
Nerede?
Düşünüyor ki nasıl altını tamamlayacak. Oyunu da bilmiyor.
Bir dakika, bir dakika. <laughs> Yeşil yaklaşsın be.
<laughs>
Yeşil arkadan gizli gizli geliyor. Bak bak shift basıyor bak.